iki bin yedi yılında Çin'in e, dünya e, milli gelirindeki payı yüzde yirmi, yüzde yedi idi. iki bin otuz yılında bu yüzde on dokuza çıkacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yılındaki payı, dünyadaki payı yüzde yirmi üçtü. Bu Türkiye dahil diğer ülkeler geliştiği için iki bin otuz yılında yüzde on altıya düşecek. Avrupa Birliği'nin iki bin ondaki payı yüzde yirmi beşti. Diğer ülkeler geliştiği için bu iki bin otuz yılında yüzde on beşe düşecek. Gelişen ve Amerika ile Avrupa'nın dünyadaki payını küçülterek kendi payını artıran ülkelerden biri de Türkiye. Biraz önce size Hacı Bekir'in Hacı Bekir olduğunu, şirket olmadığını, Osmanlı döneminde bizim Abdülhamit dönemine gelinceye kadar tek şirketimizin olmadığını, esas şirketleşmenin de İttihat ve Terakki döneminde milli şirket kavramıyla başladığını söylemiştim. Şirket, şirket, ekmek su gibi bir şey. Bugün Türkiye'de iki yüz elli bin tane şirket var. Bir kısmı anonim şirket, bir kısmı komandit şirket, bir kısmı büyük veya küçük ama iki yüz elli bin tane şirketimiz var, hamdolsun. Bugün Türkiye'de bir milyon dört yüz otuz beş bin iş yeri var, hamdolsun. Bugün Türkiye'de sanayinin ürettiği, üreticinin ürettiği malları Türkiye'ye ve dünyaya e, pazarlayan, marketingle uğraşan iki yüz kırk sekiz bin altı yüz yetmiş bir tane perakende ticaret erbabı var. İşte Türkiye'nin gücü buradan e, kaynaklanıyor. Bu arada Türkiye'de e, otuz iki bin tane yabancı sermaye şirketinin veya Türklerle ortak olmuş yabancı sermaye şirketinin bulunduğunu belirtelim. İşte bu yüzden Türkiye yüz elli milyar dolar ihracat yapabiliyor. Dün Sivas'taki mahsulü, buğday mahsulünü Sarıkamış'a götüremediği için Sarıkamış'taki askerin aç kaldığı Türkiye'den bugün e, tarımda, sanayide, e, bilhassa sanayide yüz elli milyar dolar ihracat yapan bir e, Türkiye'ye geldik. Aynı şekilde Türkiye'nin bilim kapasitesi de artıyor. bin dokuz yüz doksan yılında bir milyon kişiye düşen Türkiye'deki bilim sayısı yirmi birden ibaretti. Yani Türkiye'de bin yüz elli dört tane bilimsel yayın yapıyordu. Üniversite kitabı veya uluslararası indekse giren bilimsel makale yayınlanıyordu. iki bin dokuz yılında Türkiye'de yapılan bilimsel yayın sayısı bin yüz elli dörtten yirmi dört bin dokuz yüz on altıya çıktı. bir milyon kişiye düşen bilimsel yayın sayımız yirmi birden üç yüz kırk üçe çıktı. Yüksek öğretimde okullaşma oranı. Artık en küçük bir mahalle bakkalı bile benim babamın, dedemin bakkal hesabıyla, parmak hesabıyla, dört işlem hesabıyla işlerini yürütemiyor. Bir muhasebeci danışmanı var, daha modern usullerle çalışmak istiyor, bilgisayara girdi. O yüzden ekonomik kalkınma demek, eğitimin gelişmesi, üniversitelerin yaygınlaşması demek. Güney Kore'de eğitim çağındaki nüfusun yüzde seksen dokuzu üniversite mezunu. Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun yüzde seksen altısı üniversite mezunu. Rusya'da nüfusun yüzde altmış sekizi üniversite mezunu. Fransa'da nüfusun yüzde elli dokuzu üniversite mezunu. İsrail'de yüzde elli yedi, Tayland'da yüzde kırk bir, Türkiye'de yeni yüzde otuz yediye çıktı. Bu hem koşmakta olduğumuzu hem de daha çok koşmamız gereken yer olduğunu gösteriyor. yüz elli milyar dolarlık ihracatımızın beş yüz milyar dolara çıkarılması. Ne zaman? iki bin yirmi üç yılında, yani on sene sonra. Önümüzdeki hedef ne kadar büyük, ne kadar koşmamız gerekiyor? Buna dikkat çekmek için söylüyorum. İran bizim epeyce gerimizde. İran'da nüfusun sadece yüzde yirmisi üniversite mezunu. Bugün Türkiye altı yüz on dört milyar dolar gayri safi milli hasılasıyla dünyanın on yedinci büyük ekonomisi. Bizden sonra yüz milyona yakın nüfusuyla Endonezya geliyor. Fakat bizim yarımız, dörtte birimiz kadar dahi nüfusa sahip olmayan İsviçre geliyor. Ondan sonra da Belçika geliyor. Demek ki sadece nüfus değil, nüfusun çok üretim yapabilmesi, yüksek katma değerli üretim yapabilmesi son derece önemli. Biraz önce yüz elli milyar dolar ihracat yaptığımızı söylemiştik. iki bin on üç yılı bir hafta önce açıklandı. Sonu itibariyle ihracatımız yüz elli bir milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon dolar. Gayri safi milli hasılamız iki bin iki yılında iki yüz otuz milyar dolardı. iki bin on iki yılında üç buçuk kat artarak yedi yüz seksen altı milyar dolara çıktı. Milli gelirimiz on bin dolara çıktı ve şimdi karşımızda büyük bir duvar var. Bu duvarı aşacak mıyız, aşamayacak mıyız? İşte hayati nokta bu. Buraya kadar koştuk. Buraya kadar koştuğumuz gibi bundan sonra koşamayız. Neden? Bundan sonra artık tekstille daha fazla ihracat yapma imkanı yok.
Bundan sonra işlenmiş gıda maddeleriyle daha fazla ihracat yapma imkanı yok. Bundan sonra bizim katma değeri daha yüksek, teknolojiyi daha fazla kullanan, dolayısıyla daha yüksek eğitim gerektiren bir nüfusun başarabileceği büyük bir sınav bizim karşımızda duruyor. Buna orta gelir tuzağı diyorlar. Türkiye bugün Dünya Bankası standartlarına göre orta gelir düzeyinde bir ülkedir. Ülkeler bu duruma gelince bir tuzağa düşüyorlar, debelenip duruyorlar. Eh bu kadar gelir yetiyor, daha öncesine geçmek için de daha çok bilgi, eğitim, beceri, yaratıcılık, daha çok demokrasi, daha çok hukuk devleti, daha çok özgürlük lazım. Ya onlarla kim uğraşacak? Debelenip duruyorlar. İşte Türkiye'nin önünde aşmak mecburiyetinde olduğu bu orta gelir e, tuzağıdır.